Pırasa çorbası yapacağım bugün. Şöyle göstereyim. Yani burada 500 gram kadar pırasam var. Bir tane patates koyacağım. Veya küçük küçük normal pırasa doğrar gibi doğrayıp soteleyeceğim. Düdüklüde yapacağım. Normal tencerede de yapabilirsiniz ama ben hani kısa sürede pişsin istediğim için. Biraz tereyağı, biraz zeytinyağı koyacağım. Şimdi içine bir tane defne yaprağı atıyorum. Zahter verdi komşum. İnanılmaz yani severim. Dağ kekiği. Yani bu çok bile olabilir. Aşırı kokulu çünkü. Şöyle birazını koyayım. Da baskın olsun istemiyorum. Et suyu koyacağım. Şöyle kafama. Suyunu da koyuyorum. Bence yeterli. Eğer kıvamını açmak istersem sonrasında tekrar su koyabilirim. Çok da sulu olmasın. Geri dönüşü olmuyor o zaman. Un kavurmam gerekir. Hava çok güzel. Şimdi çorbam pişti. Ben sadece 5 dakika pişirdim. Benim düdüklüm çok hızlı pişirdiği için. Siz kendi düdüklünüze göre ayarlayabilirsiniz. Çok güzel kokuyor. Kekik kokuyor tabii ki daha yoğun olarak. Defne yaprağını çıkarıyorum. Bunu blenderdan geçireceğim. Şimdi ben bunun içine labne koyacağım. Şöyle 1, 2, 3 yemek kaşığı kadar. Daha az da koyabilirsiniz. Hiç koymayabilirsiniz. Yarım paket krema da koyabilirsiniz. Yani çorbam hazır. İnanılmaz güzel olmuş. Kıvamı bizim için tam. Labne inanılmaz yakışmış. Denemenizi tavsiye ederim.